Tamam dur, kıpraşma, kıpraşma, kıpraşma. Ben anladım seni. Senin karnın aç, senin karnın aç. Ah, al bakayım, al bakayım. Dur bakayım, dur bakayım. Gel bak, gel bak, gel bak. Gel bak, gel bak, gel bak, gel bak. Tamam, tamam. Oğlum bekle, balıklıya gel. Oy oy oy. Oy kurban olurum ben sana. Seni yaradana kurban. Oy, seni de toparlarım. Seni de toparlarım Allah'ın izniyle. Ya Rabbi sen büyüksün. Sen yardım et bu garip çocuklara. Darda kalan. Ne diyeyim ya. Ocağı yanan. Ne bileyim. Allah yardımcıları olsun. Bizim de onların. Ah işte bak. Bir kaydettiğim video 30 saniye geçmedi. Bir dakika geçmedi. Mamayı döker dökmez. İşte. Ah işte buna açlık diyorlar ya. Aslan oğlum. Buyur. İşte. Tamam. Aslan oğlum. Aslan oğlum. Koca ana caddenin ortasındaydı. Tabii bilen olur, bilmeyen olur. Ben gördüm bir tur geçti. Hani yavrudur dedim, şöyle bir geçsin. Ulan dedim ben akşam bunları dedim geçerken bizim Boran'la Sezar'la gezerken ben bunu dedim en kötü parka doğru yönlendiririm. Yani trafiğin yayaların arasında kalmasın diye. Gitti geri geldi. Bir durdu. Ben ilk önce fark etmedim böyle yaralı olduğunu. Akşam karanlığı olduğu için göremedim ki. Fazla da uğraşamıyorsun. Orada tezgah var. Seveni var, sevmeyeni var. Aynı şey benim için de geçerli. Sevenim var, sevmeyenim var. İnsanlar art niyetli. Lafa geldiği zaman aa çok iyi şeyler yapıyorsun bilmem ne. Sonra bir bakarsın ki aa kediyle uğraşıyor, köpekle uğraşıyor bilmem ne, şudur budur. İnsanoğlu çin suyu emmiş. Yani diyeceğim. O ara arabanın şu yola atladı. Allah'tan ben takip ediyordum. Hemen yakaladım ben araba. İşte yavaştan olsun. Elime alır almaz bağırmaya başlayınca dedim ki eyvah eyvah. Anam bir de baktım ki bu uyuz. Deri meri yara içerisinde. İşte durum da ortada. Allah'ım Allah yardım etsin. Oğlum gene bir işe yarayacaksın sen. Ne diyeyim ya, Allah bilsin. Ah, ye oğlum ye. Ye. Ye kurban olsun. Ye. Kusma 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 kusma. Yavaş yavaş ye, yavaş yavaş ye. Sonra seni yakacak o büyük maması yok elimizde. Ha işte seni bir kurtarırsa balık kurtarır.
Ne diyeyim? Mamanın kokusunu duyar duymaz hareketlenmeye başladı. Hala da hareketli. Vücut tam çökmüş değil. Deri çökmüş. Vücut ama şey dirençli. İnşallah kısa sürede ben bunu toparlarım. Yarın hapını da alırım. Allah yardımcımız olsun. Onun da benim de. Çöküş sonrası. Bırakacağız bir yere, yapacak bir şey yok. En kötü ihtimal götürür garibin yanına bırakırım ama nasıl yapar olur. Gerçi daha yavru her şeye alışıyor. Zannetmiyorum ama bilmiyorum. Ya parka bırakırım. Orada bakanlar var. Onlar da yardımcı olurlar. Ben iyileştirip onlar da işte belediye alıp götürene kadar, kısırlaştırana kadar yardımcı olurlar. Sonuçta ne yapacağız? Gönül ister ki yerin olsun, bilmem ne olsun. Böyle biri darda kalmış. Allah bana versin, ben de bunlara yardım edeyim. O kadar bilir, o kadar söylerim. Ama işte zaman, sabır. Olacaksa olur, olmayacaksa da vardır bir hayır. Allah kerim. Tosunum benim, ye ya ye ya. Kurban olsun sana, ye. Yok, yok, yok. Dur biraz videoyu uzatma. Of.